İşçiler paralarını alamadı ve ortaya bu manzaralar çıktı. Konya'nın Merkez Selçuklu ilçesi Yazır Mahallesi Akkonak Sokak'taki yapımı süren binada çalışan ve bu iş için şehir dışından gelen işçiler paralarını alamadıklarını iddia ederek eylem yaptı. İnşaat sahibinin paralarını ödemeyeceğini söylediğini ileri süren işçiler kazma, kürek ve demir parçalarıyla binaya girerek ortalığı adeta savaş alanına çevirdiler. İşçiler daha sonra güçlükle sakinleştirildiler.
Üçüncü ay Mart ayının 17'sinden beri burada çalışma yapıyoruz. İşimiz şu anda bitti Cuma günü. Cuma günden beri bize ödeme yapacaklar. Ama hiçbir ödeme yapılmadı. Bugüne kadar yaptığımız iş 58 milyar 500 bin liralık puantaj. Bize ödenen para 8500 lira. Bize çek vereceğiz diyorlar. Çeklerinin hiçbirisi ödenmiyor karşılıksız. Ve burada bu arkadaşları ben durduramadım. Sorumlu ben olduğum için benim üzerime geldiler. 45 gündür burada. Sigorta yok. Hiçbir güvence yok. 4 gündür bu arkadaşların hepsi aç. Bulgur pilavı, pirinç pilavı ve makarna yiyorlar. Soran yok.
İşçiler açıklamalarının ardından polis merkezine giderek firma sahiplerinden şikayetçi oldu.
Benim söyleyeceklerim şununla konuyu.